Göbekli Tepe, insanlık tarihini baştan yazdıran bir yapı. Piramitlerden tam 7000 yıl daha eski olduğunu biliyor muydunuz? Bu şaşırtıcı keşif, bilinen en eski tapınak olarak kabul ediliyor ve insanlık tarihinin başlangıcına yeni bir bakış açısı sunuyor. Göbekli Tepe, Türkiye'nin güneydoğusunda yer alıyor. Şanlıurfa'ya bağlı bir yerleşim alanında keşfedilen bu eşsiz yapı, bilinmeyen bir uygarlık tarafından inşa edildi. Bu uygarlık hakkında çok az şey bilinirken, bu benzersiz yapı, bu gizemli topluluğun inanışlarına ve yaşam tarzına dair değerli bilgiler sunuyor. Göbekli Tepe'nin keşfi, tarih öncesi dönemlerde insanların karmaşık yapılar inşa edebilecekleri ve büyük topluluklar halinde bir araya gelebileceklerini gösteriyor. Bu keşif, Neolitik devrimin başlangıcını, tarımın icadını ve hatta yazının icadını bile yeniden tanımlıyor. İnanılmaz derecede eski olduğu için, Göbekli Tepe'nin inşası ve kullanımı hakkında çok az şey biliniyor. Ancak araştırmalar devam etmekte ve her geçen gün yeni bilgiler ortaya çıkıyor. Göbekli Tepe'nin en dikkat çekici özelliklerinden biri, karmaşık taş oymalarıdır. Tahmin edebilir misiniz, bu taşlar üzerinde ne tür oymalar bulunuyor? Yaban hayvanları, kuşlar ve hatta mitolojik yaratıklar. Bu oymalar, dikkatli bir şekilde hazırlanmış ve her biri belirli bir amaç için yapılmış gibi görünüyor. Ancak bu amaç hala belirsiz. Göbekli Tepe'nin neden ve nasıl inşa edildiği hala bir gizem. Bazı teoriler, bu yapıların dini veya ritüel amaçlarla kullanıldığını öne sürerken, diğerleri bu yapıların topluluğun sosyal ve ekonomik yaşamının bir parçası olduğunu düşünüyor. Buna rağmen, Göbekli Tepe'nin kesin amacını belirlemek hala zor. İnsanlık tarihine dair bu önemli ve gizemli yapı, sadece fiziksel bir keşif olan Göbekli Tepe değil, aynı zamanda bizim tarih, arkeoloji ve antropolojiye dair anlayışımızı da değiştiriyor. Bu yapı, Neolitik devrimin başlangıcının, tarımın icadının ve hatta insan topluluklarının nasıl oluştuğuna dair klasik teorileri yeniden değerlendirmemizi sağlıyor. Sonuç olarak, Göbekli Tepe, hem eski bir uygarlığın hem de insanlık tarihinin sırlarını keşfetme yolunda bize benzersiz bir fırsat sunuyor. Bu yapı, arkeoloji ve antropolojinin sınırlarını zorluyor ve bize, tarihimizin ve kültürümüzün nasıl şekillendiği hakkında yeni ve heyecan verici bakış açıları sunuyor. Bu gizemli ve eşsiz yapıyı anlamaya çalışırken, belki de kendimizi de daha iyi anlamayı öğrenebiliriz. Göbekli Tepe, insanlık tarihinin en eski tapınaklarından biri olma özelliği taşıyor. Bu muhteşem yapının bulunduğu yer, günümüzde Türkiye'nin güneydoğusunda, Şanlıurfa iline bağlı bir yerleşim alanı. Şaşırtıcı olan şu ki, bu yerleşim alanı, her ne kadar tarımsal bir topluluğun izlerini taşısa da, Göbekli Tepe'nin inşasında kullanılan teknikler ve bu yapının boyutları, her ne kadar hala tam anlamıyla anlaşılamasa da, muazzam bir bilgi ve beceri seviyesini gösteriyor. Göbekli Tepe'nin dikkat çeken ilk özelliği, büyük ölçüde hayvan figürlerinin ve sembolik işaretlerin yer aldığı karmaşık taş oymaları. Bu oymaların birçoğunda yaban hayvanları, kuşlar ve mitolojik yaratıklar gibi temaları görüyoruz. Ama daha da ilginci, bu figürlerin ve sembollerin, arkeologların varsayımlarına göre, belirli bir amaçla yapılmış olması.
Çünkü bu taş oymalarının bazıları, belirli bir düzen içerisinde yerleştirilmiş görünüyor ve her biri dikkatlice işlenmiş. Bunun yanı sıra, Göbekli Tepe'nin en büyük gizemlerinden biri, bu yapıların neden ve nasıl inşa edildiği. Bazı teoriler, bu yapıların dini veya ritüel amaçlarla kullanıldığını öne sürüyor. Yani, Göbekli Tepe, belki de bu eski topluluğun kutsal bir yeriydi ve burada çeşitli dini ritüeller gerçekleştiriliyordu. Diğer teoriler ise, bu yapıların, belki de tarım öncesi bir toplumun sosyal ve ekonomik yaşamının bir parçası olduğunu düşünüyor. Bununla birlikte, Göbekli Tepe'nin kesin amacını belirlemek hala zor. Çünkü bu eski yapı, hem dini hem de sosyal ve ekonomik amaçlarla kullanılmış olabilir. Ayrıca, bu eski uygarlığın inançları ve yaşam tarzı hakkında çok az şey biliniyor. Bu yüzden, Göbekli Tepe'nin kesin amacını belirlemek için daha çok araştırma yapılması gerekiyor. Göbekli Tepe'nin keşfi, insanlık tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu. Çünkü bu keşif, Neolitik devrimin başlangıcını, tarımın icadını ve hatta yazının icadını bile yeniden tanımladı. İnsanların karmaşık yapıları nasıl inşa ettiklerini ve büyük topluluklar halinde nasıl bir araya geldiklerini anlama yolunda önemli bir ilerleme kaydetti. Aynı zamanda, tarih, arkeoloji ve antropolojiye dair anlayışımızı da genişletti. Göbekli Tepe, bize, hem eski bir uygarlığın sırlarını keşfetme hem de kültürümüzün ve tarihimizin nasıl şekillendiğini anlama fırsatı sunuyor. Bu yapı, arkeoloji ve antropoloji alanlarında yeni ve heyecan verici bakış açıları sunuyor. Belki de, bu gizemli ve benzersiz yapıyı daha iyi anlamayı öğrenirken, kendimizi de daha iyi anlamayı öğrenebiliriz. Göbekli Tepe, insanlık tarihini baştan yazdıran bir yapı. Piramitlerden tam 7000 yıl daha eski olduğunu biliyor muydunuz? Bu şaşırtıcı keşif, bilinen en eski tapınak olarak kabul ediliyor ve insanlık tarihine yeni bir perspektif getiriyor. Göbekli Tepe, Türkiye'nin güneydoğusunda, Şanlıurfa'ya bağlı bir yerleşim alanında bulunuyor. Bu eşsiz yapı, gizemli bir uygarlık tarafından inşa edildi. Bu uygarlık hakkında çok az bilgi mevcutken, bu benzersiz yapı, gizemli toplumun inanışlarına ve yaşam biçimine dair değerli bilgiler sunuyor. Göbekli Tepe'nin keşfi, tarih öncesi dönemlerde insanların karmaşık yapılar inşa edebilecekleri ve büyük topluluklar halinde yaşayabileceklerini gösteriyor. Bu keşif, Neolitik devrimin başlangıcını, tarımın doğuşunu ve hatta yazının icadını yeniden tanımlıyor. Hatta bu eski yapı hakkında çok az bilgi varken, sürekli yeni bilgiler ortaya çıkıyor. Şaşırtıcı olan şu ki, Göbekli Tepe'nin en dikkat çekici özelliklerinden biri, karmaşık taş oymalarıdır. Bu taşlar üzerinde yırtıcı hayvanlar, kuşlar ve hatta mitolojik yaratıkların oymalarını bulabilirsiniz. Bu oymalar, dikkatli bir şekilde yontulmuş ve her biri belirli bir amaç için yapılmış gibi görünüyor. Ancak bu amaç hala belirsiz. Bir diğer gizem ise, Göbekli Tepe'nin neden ve nasıl inşa edildiği. Bazı teoriler, bu yapıların dini veya ritüel amaçlarla yapıldığını öne sürerken, diğerleri bu yapıların topluluğun sosyal ve ekonomik yaşamının bir parçası olduğunu düşünüyor. Fakat Göbekli Tepe'nin kesin amacını belirlemek hala zor. Göbekli Tepe, sadece bir arkeolojik keşiften daha fazlasıdır. Aynı zamanda tarih, arkeoloji ve antropolojiye dair anlayışımızı değiştiren bir yapıdır. Bu yapı, Neolitik devrimin başlangıcını, tarımın icadını ve hatta toplumların oluşumunu yeniden düşünmemizi sağlıyor. Göbekli Tepe'nin keşfinin ardından, arkeologlar ve antropologlar bu eski uygarlıkların günlük yaşamına, dini uygulamalarına ve toplum yapısına daha derinlemesine bakma fırsatı buldular. Bu, araştırmacılara, eski toplumların nasıl yaşadığına dair yeni ve heyecan verici bakış açıları sunuyor. Göbekli Tepe, hem eski bir uygarlığın hem de insanlık tarihine dair derin sırların keşfedildiği bir yer. Bu yapı, arkeoloji ve antropolojinin sınırlarını zorluyor ve bize tarihimizin ve kültürümüzün nasıl şekillendiği hakkında yeni bir bakış açısı sunuyor. Bu gizemli ve eşsiz yapıyı anlamaya çalışırken belki de kendimizi de daha iyi anlamayı öğrenebiliriz. Sonuç olarak, Göbekli Tepe'nin etrafında hala çözülmemiş pek çok sır var. Bu eski uygarlık hakkında ne kadar çok şey öğrenirsek, insanlık tarihine ve kültürüne dair bilgilerimiz de o kadar artıyor. Bu nedenle, Göbekli Tepe'nin sırlarını çözmek sadece arkeoloji ve antropoloji için değil, tüm insanlık için büyük bir önem taşıyor. Bu esrarengiz yapı, ilk olarak 1963'te ortaya çıktı. Ancak o zamandan bu yana, arkeologlar ve antropologlar, Göbekli Tepe'nin sadece bir taş yığınından çok daha fazlası olduğunu fark ettiler. Tahmin edebilir misiniz? Aslında bu özgün yapı, tarih öncesi dönemlerin ritüel merkeziydi ve dahası, insan bilincinin, dini inançların ve toplumun gelişimine dair fikirlerimizi sorgulamamızı sağladı. Göbekli Tepe'nin belki de en dikkat çeken özelliği, taş oymalarının karmaşıklığı ve titizliği. İlginci olan, bu oymaların içerdiği sembolik anlamların ve var olabilecek mitolojik bağlantıların daha yeni yeni anlaşılmaya başlanmasıdır. Yaban hayvanları, kuşlar ve hatta efsanevi yaratıkların tasvirleri, ilk Neolitik toplumların inançlarına ve dünyayı algılayışlarına dair bize önemli ipuçları sunuyor. Ancak, burada ortaya çıkan diğer bir önemli soru da şu, Göbekli Tepe'yi inşa eden bu topluluklar, tarımı nasıl icat etti? Bazı teoriler, tarımın, bu yapıları inşa eden toplulukların yaşam biçimine ve inançlarına derinden bağlı olduğunu öne sürüyor. Diğer bir teori ise, bu toplulukların, hayvanları evcilleştirme ve bitkileri ekip biçme becerilerine sahip olduğunu, böylece tarımın başlangıcı olduğunu savunuyor. Ancak, bu teorilerin hiçbiri henüz kesinleşmiş değil ve Göbekli Tepe'nin tarımın icadında ne gibi bir rol oynadığı konusu hala tartışmalıdır. Dahası, Göbekli Tepe'nin keşfi, uzmanlar arasında arkeoloji ve antropolojinin sınırlarını zorlayan bir dizi akademik tartışmaya yol açtı. Örneğin, bazı arkeologlar, Göbekli Tepe'nin aslında bir tapınak olmaktan çok, daha çok bir toplum merkezi olduğunu öne sürdü. Diğerleri ise, bu yapıların, belki de daha karmaşık bir dini ve sosyal yaşamın parçası olduğunu düşünüyor. Göbekli Tepe'nin sırlarını çözmek, sadece arkeoloji ve antropoloji için değil, tüm insanlık için büyük bir önem taşıyor. Bize, eski uygarlıkların nasıl yaşadığına, nasıl inandığına ve dünyayı nasıl gördüğüne dair yeni ve heyecan verici bakış açıları sunuyor. Bu bilgi, insanlık tarihine ve kültürüne dair bilgilerimizi zenginleştiriyor ve belki de kendimizi ve toplumumuzu daha iyi anlamamızı sağlıyor. Sonuç olarak, Göbekli Tepe, arkeolojinin ve antropolojinin gizemli ve heyecan verici bir alanıdır.
Daha çok keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu bu özgün yapı, insanlık tarihine ve kültürüne dair anlayışımızı genişletme potansiyeli taşıyor. Belki de, bu gizemli ve benzersiz yapıyı daha iyi anlamayı öğrenirken, kendimizi de daha iyi anlamayı öğrenebiliriz. Göbekli Tepe'nin sırlarını çözme süreci, tek bir keşiften çok daha fazlasını içerir. İlk olarak, insanlık tarihini baştan yazacak bir buluşla karşı karşıya olduğumuzu kabul etmeliyiz. Bu eski tapınak, piramitlerden tam 7000 yıl daha eski ve bu görkemli yapı, tarih öncesi dönemlere dair bize yeni bir bakış açısı sunuyor. Ancak Göbekli Tepe'nin üzerindeki giz perdesi tamamen kalkmadı, hala çözülmemiş pek çok sır var. Biliyor muydunuz, bu gizemli tapınak aslında bir dizi karmaşık taş oyması ile dolu. Bu oymalar, hayvan figürleri, kuşlar ve hatta efsanevi yaratıkların tasvirlerini içeriyor. Bu karmaşık semboller, tapınağı inşa eden toplulukların inançlarına ve dünyayı algılayışlarına dair önemli ipuçları sunuyor. Ancak bu sembollerin tam anlamı hala belirsiz. Göbekli Tepe'nin inşa amacı da bir diğer gizem. Bazı teoriler bu tapınağın dini veya ritüel amaçlarla inşa edildiğini öne sürerken, diğerleri bu yapıların topluluğun sosyal ve ekonomik yaşamının bir parçası olduğunu düşünüyor. Fakat bu teorilerin hiçbiri henüz kesinleşmiş değil ve Göbekli Tepe'nin kesin amacını belirlemek hala zor. Tahmin edebilir misiniz, Göbekli Tepe'nin aslında tarımın icadında belirleyici bir rol oynadığına dair teoriler bile var. Bu eski toplulukların, hayvanları evcilleştirme ve bitkileri ekip biçme becerilerine sahip olduğunu, böylece tarımın başlangıcı olduğunu savunan bir teori var. Ancak bu teoride henüz kanıtlanmış değil ve Göbekli Tepe'nin tarımın icadında ne gibi bir rol oynadığı konusu hala tartışmalıdır. Bu esrarengiz tapınağın keşfi, arkeologlar ve antropologlar için adeta bir dönüm noktası oldu. Eski toplumların günlük yaşamına, dini uygulamalarına ve toplum yapısına daha derinlemesine bakma fırsatı buldular. Bu ışığında, Göbekli Tepe'nin sırlarını çözmek, sadece arkeoloji ve antropoloji için değil, tüm insanlık için büyük bir önem taşıyor. Şaşırtıcı olan şu ki, Göbekli Tepe'nin keşfinin ardından, arkeoloji ve antropoloji alanında bir dizi akademik tartışma da başladı. Bu tartışmalar, Göbekli Tepe'nin aslında bir tapınak olmaktan çok, daha çok bir toplum merkezi olduğunu öne süren görüşlerden, bu yapıların, belki de daha karmaşık bir dini ve sosyal yaşamın parçası olduğunu düşünenlere kadar uzanıyor. Bu gizemli ve heyecan verici alanı daha iyi anlamaya çalışırken, belki de kendimizi ve toplumumuzu daha iyi anlamayı öğrenebiliriz. Sonuç olarak, Göbekli Tepe, arkeolojinin ve antropolojinin gizemli ve heyecan verici bir alanıdır. Daha çok keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu bu özgün yapı, insanlık tarihine ve kültürüne dair anlayışımızı genişletme potansiyeli taşıyor. Sonuç olarak, Göbekli Tepe, arkeolojinin ve antropolojinin gizemli ve heyecan verici bir alanıdır. Daha çok keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu bu özgün yapı, insanlık tarihine ve kültürüne dair anlayışımızı genişletme potansiyeli taşıyor. Belki de, bu gizemli ve benzersiz yapıyı daha iyi anlamayı öğrenirken, kendimizi de daha iyi anlamayı öğrenebiliriz. Unutmayın, eğer bu bilgiler sizin de ilginizi çektiyse ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.